Sevginin Annesi kanalımdan herkese merhaba. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle fırında paçanga böreği tarifimi paylaşmak istiyorum. Hemen malzemelere geçelim. Ayrıca malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sırasıyla malzemeler. Toplamda üç adet yufka, iç harcı için üç adet küçük boy domates, iki adet sivri biber, bir adet kapya biber, yüz gram pastırma, yüz elli gram rendelenmiş kaşar. Sos için yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı su. Üzeri için bir adet yumurtanın sarısı, yarım çay bardağı süt, galeta unu. İç harcı için bir kapta domates, sivri biber, kapya biber, küçük küçük doğranmış pastırma ve rendelenmiş kaşar peynirini karıştıralım. Yufkalara sürmek için bir kapta sıvı yağ ve suyu karıştıralım. Tezgaha serdiğimiz bir adet yufkanın üzerine sosumuzdan sürelim. Ardından dört eşit parçaya keselim. Yufkalarımızın geniş tarafına iç harcımızdan paylaştıralım. Daha sonra yufkaları rulo şeklinde saralım. Üzeri için bir kapta yumurta sarısı ve sütü güzelce çırpalım.
Hazırladığımız börekleri önce sosa, ardından galeta ununa bulayalım. Daha sonra pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz dakika pişirelim. Paçanga böreklerimiz servise hazır. Afiyet olsun. Bugün de bir tarifimin, bir lezzetimin sonuna geldim. Bu lezzetli tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden yapacak arkadaşlara afiyet olsun. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, gönderi bildirimlerini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videolarımın öne çıkması için sizin beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli. Kısa da olsa yorum yapmanızı bekliyorum. Ya da en azından bir emoji bırakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka lezzetlerde görüşmek üzere.